Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu şey oynayacağız. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım da geldim. Arkadaşlar, bugün sizinle bu oyunların en sonunda gördüğünüz Dünya Süper Lig futbol oyununu oynayacağız. Yani bugün sizlerle futbol oynayacağız. Evet. Başlayalım. Sesim biraz kısık de. Evet. Oyunu başlatayım. Kupa. Uluslararası Kupa. Türkiye. Tamamdır. Şimdi sonraki maç. Deplasman olsun. Tamamdır. Maça başladık. Tabii başlayabilirsek. Atlayalım reklamı. Evet, maça başlıyoruz. Bakın ekranda Türkiye gözüktü. Sağ gösteriyor. Sahayı gösteriyor. Humit. Arkadaşlar işte Humet Ultentip var ya. Ben onunla çok fena oynuyorum yalnız. Goller atıyorum çok fena. Şimdi buralara geçelim. Evet, devam. Şöyle pas atalım. Nihut gidiyor. Hadi bakalım. Bakalım gol atabilecek miyiz? Hadi şurada şut vurdum. Top dışarıda. Top dışarıda. Atlayalım oraya. Nohut geliyor. Nohut deyince benim aklıma nohut geliyor ya. Dur arkaya doğru bir pas atalım. Heh, Humit. Humit. Ben çok fena gol atarım şimdi. Humit ve gol. Arkadaşlar gol attık. Humit ulti. Size maçın başında demiştim. Yani Humit'le çok fena oynuyorum. Çok fena goller atıyorum. Siz de gördüğünüz gibi Humit'le pas attım arkaya doğru. Humit'e geldi. Humit'le çok fena bir gol attık. Şu Serbiya'ya kaptırmadan. Demin Serbiya'da oynuyordum. Oyundan çıktım kaydı başlatmak için. Şöyle hop hop şut. Hayır. Hadi gol. Gol. Aga ya. Kaleci tuttu. Oğlum az kalsın kırmızı kart yiyecektik lan. Vallahi kaleciye çember takarsak kırmızı kart yiyorsunuz.
Hop, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bir şey söyleyecektim, onu da söyleyemedim. Futbolda hem kaleciye çembe takınca hem de oyuncuya arkadan çembe takınca kırmızı kart yiyorsunuz. Sadece ama sadece oyuncuya önden çembe takınca sarı kart yiyorsunuz. Evet, Humit güzel, yetenekli bir oyuncu. Humit hayır. Aha, hemen topu kaptı. Humit'e pas verelim. Bultu. Humit. Humit kaydıra kaydıra top dışarıda. Kaydıra kaydıra gidiyor diyecektim, top dışarıda. Pas atalım. Torun. Torun. Nihat. Aha. Yedi kırmızı kartı. Kalecinin elinden topu almaya çalıştık. Kırmızı kart yedik ya. Türkiye kırmızı kart yedi arkadaşlar. O gol de sayılmıyor. O gol sayılmıyor. Sameh geliyor. Vur. Torun. Hadi. Hoppala. Tamamdır. Evet. Bu arada arkadaşlar, dün çektiğim video birazdan gelecek. Ben bu videoyu yüklerken diğer dün çektiğim video da gelecek. Onu yükleyemedim. Yüklemedim. Hadi lan. Hadi. Of! İkinci gol yedi arkadaşlar. Nasıl gol attım ya? Kale direğinde kaldı, içeri girmedi. Sonra bir şeyler oldu, gol attı. Bakın kale direğinde kaldı. Sonra kaleciden bir... Uf! Lan beşlik atmışım la. Kalecinin ayak içinden beşlik atmışım. Beşlik gol. Aha. Kalecimiz tuttu. Türkiye'nin kalecisinin adı Vilkun. Galiba Serbiya'dayız ya. Aynen Serbiya'dayız. Gel la buraya. Artistik yapıyor bize. Hadi Sami. O bir yetişemiyorum lan. Arkadan çembe takınca da kırmızı kart yiyor. Sami. Gole gidiyor. Pas pas pas. Torun. Humit. Ha, ha, ha. Bütün her şey Humit'e bağlı. Şut. Bir daha şut. Bir daha şut ve gol. Humit sayesinde yine gol attık. İlk başta her şey Humit sayesinde oldu. Torun gol attı. Tabii ilk başta U nokta var. Adının tamamını okuyamıyorum. Sadece ikinci adını okuyabiliyorum. Soyadını değil, ikinci adını. Of, kaptı. Torun gole doğru gidiyor. Torun da yetenekli bir oyuncu ya.
Bismillah. Aha, yine gol. Torun da Humit gibi yetenekli bir oyuncu. <laughs> Torun gol attı. Bir daha izliyoruz. Puş. İyi ki oradaki ağa çarpmış. Aa, ne oldu? Aa, sarı kart yedik. Önden çembe taktık adama, sarı kart yedik şimdi. Kırmızı, sarı kırmızı Galatasaray oldu. Önce kırmızı sonra sarı Galatasaray. Ben de Galatasaraylıyım. Keşke Galatasaray seçebilseydik. Neyse, Türkiye'de. Gel lan buraya. 4 gol. Gol dedim. 4 gol Türkiye. Durum 4-0. Serbiya 0, Türkiye 4. Hadi hadi. Allah. Ne oldu? Bir şey olmadı. Tamam, kart yemedik. Humit. Aha. Aha. Humit gel buraya, gel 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 gel. Yine bir şey olmadı. Aa, gol attılar. Durum 4-1. Gol attılar arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncuya önden çembe taktım. Yine sarı kart yedim ya, bakın. Bakın şimdi. Hop, önden çembe düşürdüm adamı. Kart yedim sarı. Sarı kart iyidir ya. Kırmızı kadar kötü değildir. Aferin kaleci. Şut. Bakın şimdi top ekranda. Evet arkadaşlar, kaleciyle şut vurdum. Top ekrandan çıktı. <laughs> Gel lan. Gel. Hoppa. Bacak arasından topu aldı o aralayı. Zenci adam. Şut. Hadi bir daha. Bir daha başarabiliriz bunu. Top dışarıda. Pas. Pas. Torun. Haydi Torun, haydi Torun, haydi. Haydi Torun, haydi. Gekun, Gekun, Gekun. Tezahürat yapıyor. La dönsene, dön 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 dön. Haydi Gekun, haydi Gekun, haydi. Bastır Gekun, bastır Gekun, bastır. Haydi hop. Bu arada arkadaşlar, siz en çok hangi sporu seviyorsunuz? Futbol mu, basketbol mu, voleybol mu, yoksa başka mı? Ben futbolu seviyorum. O yüzden futbol oynuyorum. Hop, siz de yorumlar kısmına yazın. Hangi sporu seviyorsunuz?
Tanguy. Hoppala. Haydi, haydi, haydi. Haydi bastır, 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 bastır. Hadi gol, gol. Vurdum. Hayır, hayır. Pas atalım. Humit. Oo! Arkadaşlar bağırdım çünkü kalenin üstünden gol attım. Üst ağa değdi. Kalenin üst ağına değdi. Bakın. Bakın. Humit öyle bir vuruyor ve gol. Kaleci mi? Normal oyuncu mu ne? Kalenin içine mi? Şurada Humit var. Humit. Adını görmüştüm. Humit Ulten tip. Ben en çok bunu seviyorum. Gel lan buraya. Aha. Top. Top. Dom. Do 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 do. Aha. Ye kırmızı kartı. İki defa sonra iki defa kırmızı kart yedik ya. Arkadaşlar demin kalenin oradaydım. Ama bu top var ya çizginin dışına çıktı ya. Bir oyuncu hiç çizginin dışına çıkar mı? Top dışarı gitmediği sürece. Aha. Ağlayacağım artık ya. Bu ne abi? Bak şimdi. Adam arkasından. Arkadaşlar ben bir ara böyle futbol oynuyordum. Pas verecektim. Adam geriye doğru. Adam ne yaptı biliyor musunuz mu? Pas verdi. Aşağı doğru kaydı. Ayağıyla arkaya pas verdi. Aşağı doğru kaydı. Hadi bismillah. Hay aksi. Kaleciye çemme takıyordum. Yine kırmızı kart yiyecektim. Sarı kart kırmızı karttan iyidir. Hadi lan Sami, Sami, Sami. Ya nasıl atarsınız ya? Hadi. Gol mü? Kaleci karnını tutuyor. Evet arkadaşlar ilk yarı oldu. İlk yarıdayız. İlk yarı. Maça başlayalım tekrar. İlk yarıya geçtik. Abi niye hep sen çıkıyorsun karşıma ya?
Şimdi diğer kaleye gol atacağız. Kaleler değişti. Humit ulten tip nerede? Humit neredesin lan? Sana ihtiyacım var. Oha! Yukarıdan gol. Ya nasıl atarsınız golü ya? Alexander Mitrovic, Alexander Mitrovic Uvin gol attı ya. Neyse top bizde, şimdi biz atacağız. Haydi biz. Haydi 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 haydi. Torun. Lan ben toruna gol pas attım. Siz niye aldınız? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en önemlisi videolarımı likelamayı unutmayın. Hoşçakalın ve sizi bir golle selamlıyorum. Pardon, uğurluyorum. Sizi bir golle uğurluyorum. Mutlu son.